Merhaba arkadaşlar. Ee, Alperen Kaptan kanalına hoş geldiniz. Ben ben Tugay. Yanımda da Alperen var.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Sen de hoş geldin Tugay.
Hoş bulduk. Bugün Driver videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, devamı gelsin istiyorsanız yine like atmayı unutmayın.
Hmm. Ben biraz oynadım arkadaşlar bunu. Dayanamayıp.
Evet arkadaşlar, ben oynamayı bilmiyorum. Ee, şimdi Alperen oynasın, ben oynamayayım bu videoda.
Ben sana öğreteceğim şimdi.
Alperen bize daha iyi bir şekilde oynar.
Hı hı. Şöyle sesi biraz kısayım şöyle.
Sesi kıs. Heh.
Hop. Ha, bu şey daha açıldı, tamam.
Arkadaşlar ben de size bahsedeyim Alperen oynarken.
Ee, bir tekne oyunu arkadaşlar.
Driver e, Android'de ücretsiz değil mi Alperen?
Evet, ücretsiz.
iOS'ta var mı?
Arası var.
Galiba. Tam bilmiyoruz, emin değiliz.
Var var, biliyorum.
E, orada
Var. Var diyorum ya.
tamam. E, arkadaşlar şimdi Alperen oynasın.
Neyse. Hmm, hangi yerde oynayayım? Zaten iki yer açık. Tekneme bir bakayım arkadaşlar. Teknemi de görün.
E, arkadaşlar
Ha. Arkadaşlar ben şunu alacağım aslında.
abone olmayı unutmayın bu arada kanalımıza.
Evet. Arkadaşlar teknemi nereden bakıyordum?
Bizim amacımız sizi eğlendirip, eğlendirebilmek.
Evet. Arkadaşlar eğleniyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Ee, neyse teknem işte bu.
Ben arkadaşlar beğenmiyorsanız da videoları yorumlara yazın beğenmiyoruz diye başka videolar çekeceğiz.
Ama rengi değiştirdim ben. Neyse başlayalım. Tugay. Dislike atmayın lütfen. Ee,
Beğenmiyorsanız atın. Yani biz sizin eğlenmeniz,
yani siz bilirsiniz istiyorsanız. İstiyorsanız atın, istiyorsanız atmayalım.
yorum atmayı yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ne yapalım? Evet.
Oyun önerebilirsiniz ama Android bir oyun olması lazım.
Evet.
Bizde e, iPhone ya da şey yok.
Şey olarak oynayamayız.
Ne deniyordu? iPad yok bizde. Android kullanıyoruz biz.
Android iPad yok.
Bir de bilgisayardan oynanıyorsa da G T A beş hala dediğim gibi e, aşaması bitmedi.
Ben yükleyeceğim ama bilgisayarda değil Tugay. Laptop.
İşte laptopta. Onu da tablet, tabletin ekranından çekiyoruz.
Arkadaşlar e, Tugay bir saniye, ben burada biraz uzun sürüyor. Durdurup hemen geliyorum ben.
Evet arkadaşlar. E, başladı. Evet.
Arkadaşlar geldik.
Devam ediyoruz.
Evet. Böyle bir yerler yapılmış arkadaşlar bize özel. Taner. Tamer gibi. <laughs> Tamer'si da. Neyse reklam yapmayalım.
Alperen başladı şu an arkadaşlar.
Hop, bir şey yanlış yapmışım.
Ben oyunu bir kere oynamayı denedim. Çok zor geldi bana oyun. Yani
Evet. Oynayamadı Tugay.
o yüzden Alperen oynasın dedim.
Tugay bir şey dedi.
Arkadaşlar e, böyle Alperen'e ben demiştim, Alperen video arasında bir şey söyleme.
Tamam, unuttum.
E, Alperen şu anda dördüncü.
Ha, D N F oluyoruz.
O takla vay. Böyle şekil yapabiliyoruz arkadaşlar.
Oh shit. Get up to me. Ana.
Alperen şu anda kaza mı yaptı?
Evet.
Maalesef. Arkadaşlar ben bir yere kadar gideceğim. Alperen size videoyu devam etsin.
Tamam. Arkadaşlar ben oyundan biraz daha bahsedeyim. Ne diyor? Burada da ben hepsini söylüyorum. Neyse. Ne yapayım be? Bir tane altın mı vereyim size?
Evet arkadaşlar geldim.
Geldim. Bir daha oynayacağım. Nitro.
Başarılar.
Sağ ol.
Öldü o tekneyi.
Öldürmüyoruz yok ya.
Oo. Bitti kes. Arkadaşlar çok gerçekçi böyle e, dönmesi biraz zor, sonra dönerken falan o dalgayı hissediyorsunuz yani oynarken. Değil mi Alperen?
Evet.
Şu anda takla atıyor gördüğünüz gibi ama takla at.
Tugay. Ana.
Yanlış yaptı.
Taklacının taklacının taklacısı varmış. Taklacı taklacı taklacısı vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş.
Takla getirmiş.
Oyun portalı bize.
Ne oldu, polis mi geldi?
Ana yakalandık. He, bu bölümü ben hatırladım. Şimdi hatırladım. Daha, daha önceden ben bunu biliyordum.
Arkadaşlar biraz kötü oynayabiliriz, kusura bakmayın.
Yeah. Ne oldu ki?
E, şu anda ismimiz de Murat olduğu için kusura bakmayın.
Babamın hesabı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Alperen normalde babası oynuyor ama biz de oyunu sevdik, çekelim dedik.
Hayır. E, ben face, babamın face'inden girdim. Ablam falan face'ine izin vermiyor böyle şeyler için. Ben de o yüzden ondan çekiyorum. Ne yapayım?
Bu, bu arada babana selamlar.
Olacak artık, ne yapalım? Saz.
Ve kaza.
D N F. D N F olmaya on saniye.
Gidiyor.
Ve gitti. Neden çarpıyorsun oğlum?
Neyse. E, video kaç dakika olmuş?
Arkadaşlar bir kez daha oynayalım. beş dakika olmuş.
Evet.
Daha az.
Daha var. beş dakika gibi bir şey olmuş. Sen biraz daha oyna. Ben en sonunda karar veririm ne kadar olacağını. Video on dakika falan yaparız herhalde. Ya da yedi sekiz dakika.
Sana yıldız. Sana yıldız.
Bir iki defa daha oyna.
Tamam. on dakika olunca ben söyleyeyim Tugay. Sen git istiyorsan o şeye. Ne diyor? Nereye gideceksin işte?
Tugay dördüncülükten birinciliğe geçtim.
Şu anda kaçıncısın?
İlk bir.
Birinci ol bak.
Oldum.
Sakın senin geçmelerine izin verme. Dalgalar zıplatıyor adamı.
Tugay Reis. Tugay Reis'den ön öneriler. Finish mi?
Yine ikincisin, çabuk nitro nitro. Ama nitro alman lazım.
Nitro olmalıyım. Nitro olmalıyım.
Çabuk hadi finish.
Nitro. Ha daha left iki.
Ha. İkinci tur.
Kaza yapmamalıyım yoksa diğerine oldum arkadaşlar.
Evet, en sona kalırsın. Ve birinci yakalarsın bence.
İki kişi kaldık arkadaşlar. İki kişi de ikinciyim ya. Ya he he ya.
Evet.
Hayvan gibi şey yaptı. Neyse.
Ee, arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Başka videoda başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay.
Ve bay bay.